Olurum büyük ihtimalle ya. Ha çok güzelsin Goat. Çok güzelsin Goat. İşte bu. Ben oy. Haydi. Dış oyna çok güzel. Sonunda geliyoruz hocam. Goat. Oy. Çok güzel pas Pereira'dan. Ne oldu ben? Beni niye çıkarıyorsun lan hoca? Kaç 15 senedir şey yapıyorum, kariyer yapıyorum. İlk defa biri beni çıkardı. Ben en alt ligden, 4. ligden geldim. Teklif mi aldım şimdi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Goatovic kariyer 3 çekiyoruz hocam. İlk ikisini çekmiştik ve daha sonrasında çok fazla istediğiniz 3'e geçtik. Uzun zamandır gelmiyoruz. Niye? PES'te güncellemeler vardı. PES videosu çektik. Bayağı da oyuna para yatırdık. Paketler aldık. O videolarda bakmayı unutmayın arkadaşlar. Goatovic RK kariyerde arkadaşlar nerede kalmıştık? İlk 11'e girmiştik biliyoruz. 4. ligdeyiz hocam. Brentford City'de devam ediyoruz. Onun üzerine arkadaşlar oyuncumuzu geliştireceğiz. 6 beceri puanlı mevcut arkadaşlar. Biz oyuncumuzdan şut özelliğini istiyoruz. Şut özelliği azdı. Gerçi hız mı verelim? Hız da iyiymiş. Şut özelliği iyidir ya. Uzaktan şutu vursun baba. Bunu da vursun. Uzaktan şut ve şut gücü, şut penaltı geç. Uzaktan şut ve şut gücü olsun abi. Bir kalsın. Onun üzerine bir de ne yapsın abi? Kafa isabeti yok. Kafayla işimiz gücümüz yok bizim. Ne yapalım? Bunu buraya veremiyoruz. Pasa verelim hadi. Orta açma, kısa pası da bir tane yükseltelim. 73 gene kadar çıktık arkadaşlar. İleri diyoruz buradan. İlerlememizi kat. Cümle kuramadım lan. Fuck.
Terbiyesizlik yap.
Terbiyesiz adam.
Ve hocam kahraman Goatovic RK haberlerini de görüyorsunuz. Maçtaki hiç kimse kolay kolay unutamayacağı bir an oldu. Bu noktaya ulaşmak için çok çabalayan Goatovic RK kendisi ve Manningham camiasındaki herkes adına çok özel bir gün yaşadı. Yeni kahraman maçı adam ödülünü kazanmak için 90 dakika boyunca durmaksızın mücadele etti. Goatovic RK harikalar dünyasında falan filan maç adamı olmuşuz. 3 gol atarak maç topunu evine götürdü diyor Goatovic RK hocam. Maçımıza geçiyoruz ve artık Bradford City'nin santrforu olarak hocam yolumuza devam ediyoruz. Bu arada maç süresini kısaltacağım arkadaşlar. Çok fazla maç yapalım. Biraz hızlı ilerleyelim. Siz gerçi hızlı ilerlememi, simülasyon yapmamı hiç istemiyorsunuz. Kızıyorsunuz bana. Görüyorsunuz bir köy takımı. Garibanız. Ama hocam başlıyoruz. Baba Chapman Goat'ı gördü. Şöyle geri pas atalım. Ara pası istedim. Hocam bazen PES oynuyoruz konsoldan arkadaşlarla. Bazen FIFA tuşları var ya, öyle karıştırıyorum ki.
Well, Derek, it was a decent start by the visitors in their opening fixture. They played some attractive football, they looked and they fully deserved the 3 points.
Hocam Clay. Şöyle görünü. Abi yanlış yere atıyorsunuz. Ya kötü takımda olunca oyuncuların da kötü oluyor.
Can they repeat that today?
İstediğin noktaya pas atamıyorlar arkadaşlar.
Let's hope so.
Tabi rakip de atamıyor. Rakip de kötü. Gördüğünüz gibi zaten köyde oynuyoruz. Burası nere abi? Maraş'ın Önsen köyü. Önsen köyü. Evet. Evet. Hocam şöyle geri diyelim. James.
Hocam ayrıyeten Suudi Arabistan ne yaptı lan öyle Arjantin'e? 2-1 yenmişler. Üzerine bir de ne olmuş abi? Ne olmuş? Ana ne? Hayır. Ha. Lan 40 dakikada 8 kez offside'a düşürmüşler lan. Psikopatlar sizi.
İntikamım geçmez artık, dinmez ağrım bilirim.
Berke zaten bu maçın FIFA'da özellikle maçların en heyecanlı yerlerini koyuyor. Sayın Berkeciğime teşekkür ederiz. Çünkü sizin sıkılmanızı Berke de istemiyor. Ama video uzun olsa ne olur? Ben çok para kazanırım. Ben çok para kazanırsam ne olur? Berke daha çok para kazanır. Ama ne ben ne de Berke sırf para kazanmak için sıkıcı video yapmayız değil mi Berkeciğim?
2-0 önde.
Belki Berke yapar arkadaşlar. Belki de o kahpeliği seziyorum.
Well, Derek, he's certainly going to be the key player today.
Hocam Plat abi top bana hiç gelmiyor.
Last time he scored those two goals, but his played, it was outstanding.
Leyla ile oynuyoruz. Takım adı Leyla mı lan? Rakip kim? Leyton Orient.
Getting on the ball, making things happen, and he got his reward with the brace.
Ha.
And I'm expecting to see exactly the same again today.
Şöyle pasla başlayalım ya abi ya. Oyna bakalım öne doğru. Geriye. Geriye kısa pas istedim.
Technique displayed.
İstedim geriye kısa pas. Çok güzel. Çok güzel.
Superb block on the back of the ball from the...
Bizim çocuklar topu alamıyor. Gerçekten Bradford'da çok zor anlar yaşıyoruz. Bir de benim oyuncuyu da acilen yükseltmemiz lazım. Çünkü benim oyuncu 73'lük overall'le gerçekten kör topal sağır gibi oynuyor diyebilirim. Bu maç arkadaşlar simülasyon yapacağım ya. Sonuca geç. İlk 11'den düşürmesin bizi. Golümüz var mı abi? 3-2 yenilmişiz. Yok. Bizi çıkarmamış maçtan ama hiçbir hatta yapamamışız. Çünkü ben biraz yükselmek istiyorum ya. Tamam, ilk 11'deyiz hala. Bu maçı simüle edemeyiz arkadaşlar. Şöyle geldik abi. Antrenmanı da ilerletelim. Başına buyruk bir oyuncuyuz zaten bildiğiniz gibi. Merkeze geldiğimizde aktivitelerde hiçbir şey yapamıyoruz çünkü paramız yok arkadaşlar. Bu parayı da arttırmak gerekiyor. Oha! Ne alaka lan? Ha, ben Lille'le maç yapıyor zannettim. Lille geldi ekrana.
Allah belanı vermesin seni.
Hocam Salford'la oynuyoruz. Sentry ve Smith var. Oğlum çok kötü başladık lan. Biraz daha iyi bir oyuncu olarak başlayabilirdik. Ama temelden hocam Esmer Younes Belhanda'yı gördük. Haydi. Benim fotoğrafım değil değil mi o? Başlıyoruz abi. Bradford'da harikalar yaratmak istiyoruz. Bu maçta artık gol atmak istiyorum. Aa, benim tuşan yeri değişik. Düzleyip geliyorum. Oynat bakalım. Ulan ben ne diyorum, oyuncum niye hız yapmıyor? Az önce şüphelendim bir şeylerden. Tamam geldik. Abi biz başına buyruk bir oyuncuyuz. Has, yanlış tuşa bastık. <laughs> Yanlış ayarlamışım. Tamam tamam. Abi. Lan. Ben pres yapmıştım.
Kanka. Tekrar bana ver. Haydi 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 Galbayt. Verin abi. Oğlum bu çocukları yenmek gerçekten zor ya. Oğlum bu ya İngiltere'nin alt liglerinde bu kadar defansif mi oynuyorlar lan? Bu kadar defansif oynanmaz oğlum, biraz açıl lan. Bizim takım da defans oynuyor, rakip de defansif oynuyor. Geldim. Abi yanlış tuş. Vallahi yanlış tuş. Ayarlıyorum yine yanlış ya. Baba düzel artık. Ya niye orta açıyorsun bununla? Niye orta açıyorsun? Kaç oldu lan? Oyna bana en. Aha geldik. Geldik geldik geldik. Yukarı çok güzel çok. Abi. Oğlum lan Premier Lig'den daha zor lan bu. Vallahi bak bu İngiltere'nin alt ligleri Premier Lig'den daha zor ha. Tamam geliyorum. Bir şey yok, pası bıraktım. Tamam. Geliyorum. Ya geri zekalı bu çocuk ya. Evet hocam. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, ver önüme. Geliyoruz. Sonunda geliyoruz hocam. Gotovic vurdu. Geldik. Geldik. İşte bu. İşte bu be. Kral. Kral. Şu poza bayılıyorum ya. Tamam. Isındık ısındık haydi. Hocam. Sevut. Haydi. Haydi oğlum. Tamam bıraktık. Çok güzel. Dış oyna. Dış oyna. Çok güzel. Çok güzel. Ah be King. Tamam bu maçı bitir ya. Sevmedim bu maçı. Bitir. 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 Ulan golü de yemişler ha. Eşşoğlu eşekler golü de yemiş. Lan yedeklere düşme. Tamam yedeklere düşme. Mesele değil. Biz kendi gelişimimize bakalım abi. Tamam şu an antrenman yok. Haydi devam edelim. Deplasman maçındayız. Puan durumu ne durumda bu arada? 12. sıradayız abi. 3 maç, 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Şampiyon olmak istiyorum ama kanser ediyorlar. Ben hemen şu maçların süresini kısaltıp geliyorum. Oynat bakalım. Hocam Sutton United'la maç yapıyoruz. Maçı bu arada 3 dakikaya çektim. En kısa maç süresi arkadaşlar. Attık attık, atamadık. Yapacak bir şey yok. Ben seri maç seviyorum. Uzun maç sevmiyorum kardeşim. Haydi. Hızlı Sutton United. Zaten ben buradan transfer olurum büyük ihtimalle ya. Ha çok güzelsin Goat. Çok güzelsin Goat. İşte bu. Penaltı. Penaltı. Free kick değil oğlum, içeride vurdu ya. Aha penaltı. Aha free kick bana kullandırıyorlar. Ben nasıl atacağım bunu?
Çocukta yetenek yok ki oğlum. Çocuk daha topu kaldıramıyor erkeğim ben. Güzelce bırak abi bana. Harika. İndirdim abi. Chapman. Çok güzel pas. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oy ne güzel kurtardı be. Güzel orta golü getir kanka. Kanka çok güzel pas. Ah be, ayağımın altına aldılar. Haydi Pereira. Çok güzel pas Pereira'dan. Vurduk. Ah be, yine kaleci. Tamam, nice. Geliyoruz. Tamam. No problem. Ah be, offside dışarıda. Kral, senin ben bileğine tüküreyim. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şöyle kaldırdık, harika. Vur vur. Ne oldu, gene mi kaydılar? Free kick, gene free kick. Haydi falso. Ah be, ne güzel vurdum ha. Ne güzel vurdum. Çok güzel pas, harikasınız. Oha, kaydı. Ulan ulan ulan. Abi hiç acımadan kayıyorlar ha. Servet Çetin gibi oynuyor puştlar ya. Hiç Allah korkusu yok. Aman bu çocuğa bir şey olur mu? Genç yetenek falan dedikleri de yok yani.
Ya.
Haydi haydi. Ya istemezsem de böyle aptalca davranıyorlar. Ne yapayım, mecbur istemek zorunda kalıyorum ya. Topu istemezsem zaman oynuyor bizim defans. Abi beni City'ye alabilir mi hemen?
Tabii efendim.
Haydi oğlum. Dakika 84. Haydi. Oğlum sen hızlıydın lan az önce. Bu çocuk hızlıydı az önce. Bu çocuk hızlıydı az önce be. Ne oldu ben? Beni niye çıkarıyorsun lan hoca? Lan ben kaç 15 senedir şey yapıyorum, kariyer yapıyorum. İlk defa biri beni çıkardı. Şerefsiz Brentford hocası.
Şerefsiz misiniz? Evet benim.
Ha, işe yaramış ama. <laughs> Ben yerime giren adam gol atmış baba. Hoca biliyor ya, anlıyor yani. Yani malın iyisini anlıyor. Baktı bundan bir bok olmaz. Az yedeklere düştük az. Ya ama kırıcı bir durum ya. Hayatımda ilk defa yedeklere düştüm ya. Hayatımda ilk defa yedeklere düştüm. Şey, yedeklere demişim. İlk defa maçtan alındım abi. Abi bu maçta güzel performans sergilememiz lazım. Hayatımda ilk defa maçtan alındım lan. Böyle bir şey yok lan. Lan ben kendi isteğim olmadan maçtan beni Allah kullanamazdı lan. Peki, peki sen de gerçek yüzünü gördük. Bu maçta gol atayım dur.
Geliyorum. Abi rakiplerin şöyle problemi var. Topa müdahale etmiyorlar. Direkt bana müdahale ediyor. Bana giriyor adam direkt. Ya bu ahlaksızlık. Haydi. Bu ah be. Ulan bizim Chapman'ı kaleye koymuşlar. Olaya bak. Vay anasını. Walker ver abi. Gel. Birebir. Şu driblingi görüyor musun erkeğim? Şöyle bir çalımı görüyor musun erkeğim? Şu uzaktan şut yeteneğini de say. Ananı. Bok gibi lan bunun uzaktan şutu. Hocam güzel pas. Hoca aha geçtim. Vallahi birebirim. Allah Allah. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Bu çocuklar. Abi şu hale bak, nasıl bir şerefsizsiniz siz ya. Lan kaymayın ayağıma, kaymayın kahpeler ya. Çok çıldırdım lan. Çok pislikçe oynuyorlar oğlum var ya, çok pislikçe oynuyorlar. Sıkıntı yok bizde. Bizim yeteneğimiz biraz artsın. Göstereceğim onlara. Çok güzel pas. Geliyorum. Abi birebirim. Yukarı çıktım. Risk almayacağım. Allah Allah. Ulan Chapman sen de ne oyuncuymuşsun ha. Oy çok güzel pas. Abi içeride bizim Chapman'da var da ben birebir oynayacağım. Ben çünkü bencil bir pisliyim. Abi bu çocuk gene mi çıkardılar ben? Ben nereye aldılar lan? OS'ye aldılar beni. Oğlum hoca beni bütün fantezinin doğrultusunda kullanamazsın ha. Bak ben istesem şuna pas atar mı gol atar ama umurumda değil. Pişman edeceğim seni. Maçın yıldızı olacağım oğlum ben. Ben OS'yi almak nedir lan? Var ya şu an hoca ben aldığına pişman ama sıkıntı yok. Ekmeğini yiyecek bunu. Ben taraftarın sevdiği futbolcuyum. Sorumsuz, pislik ama şeyde sorumluluk anında gelir, sorumluluğu alır, gol atar, taraftarların kahramanı olur. Onun dışında hiçbir halta yaramaz. Pisliğin biriyim ben abi. Ben o kahramanım. Bak 1-0 yaptım skor. Takım cimalasın. Ben gene boş boş takılırım oralarda. Geldim. Oo şerefsiz. Takım arkadaşlar pas vermeye dikkat et diyor hoca. Vermem ki. Vermem ki. Hele o benim yerime aldın. Kuka öldürsem pas vermem vermem.
Vermeyecek. Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek. Ben biliyorum vermeyecek abi. Vermeyecek.
Hayır çıkarmayın. Bastırın defansa. Allah'ını seven defansa gelsin. Mal lan. Vallahi bunlar mal lan. Oyuncunun adı mal lan arkadaşlar. Oradan dedim o yüzden. Vallahi mal lan. Allah cezanızı vermeye ya. Son saniye gol yediler ya. Bir defans yapamıyorlar. Arkamda böyle bir takım. Hani gerçekten üzücü. Tamam ben de şerefsizce oynuyor olabilirim de.
Siz malsınız. Ben sizden daha malım ama siz benden daha da malsınız.
Kanka 9 şutumuz var ya. A penaltılar severim.
Sol.
Burak Yılmaz.
Bu yes yes yes. Benim bir etkim var mı? Ben mi oynuyorum bunu? Aferin lan Gilead. Aferin. Kaleci. Haydi. Haydi. Ben senin cibiliyetine. Haydi oğlum. Oğlum Cook at. Al. Benim yerime aldığın oyuncuyu gördün değil mi? Gördüm. Yazıklar olsun. Kurtar. Bizim kaleci kova bu arada arkadaşlar. Haydi oğlum Smalo. Tamam. Oğlum Cook'un kaçırdığıyla kaybedeceksiniz. Mal lan. Senin ben ağzına tüküreyim. Gene attı. Bizim kaleci hikaye. Atamazsak bu arada maç onların. Haydi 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 haydi. Tutun. At sağ at sağ at sağ. Sağ attı, o da kurtardı. Ay, kupadan elendik. Güzel. Güzel. İlk senemizde, ilk kupamızda elenmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Al benim yerime Cook'u aldın, böyle olur işte hoca. Benim yerime aldın ya o Cook'u. Ha, Cook sizi batırdı. Cook sizi batırdı.
Aha bak. Ha! Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Hak ettiniz abi. Hak ettiniz. Ben niye 7'ye düşüyorum anasını satayım. Baba 6 beceri puanı var. Hızım çok kötü bu arada. Ya da dribling'e vereyim. Şöyle buraya dribbling arttıralım abi. 1-2 buraya ver. Hızı alalım abi. Frikikleri bana veriyorlar. Bari bunu da arttıralım. Tamam. Tamam abi, şimdi sıkıntı yok. Kupada elenmiş olabilir. İlk senemiz daha. Isınma senesindeyiz arkadaşlar. Bunlar olabilir şeyler. O yüzden kaçıncı olduk? 8. olmuşuz abi. Maç. Ben şu an neredeyim? Yedeklerde miyim? Dakika 57'de mi almışlar beni? Harikasınız kızlar. Gerçekten muhteşemsiniz ya. Tamam. Merkez orta sahaya almış. Keşke ofansif orta saha olsaydım ben. Ya ofansif orta saha olduğumda beni göbek yapıyorlardı. Santfor'um şimdi ofansif orta saha yapıyorlar. Tamam geri. Bu maçı yenin bari. Bari ligde bir başarı elde edin de size yazıklar olsun. Ben bu takımdan gideceğim gideceğim de. Size yazıklar olsun bari. Bir şeyler yapalım yani, ayıp. Ha bu. İçeride Santfor var. Ben oy.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oğlum ben o Santfor'a pas atacak adam mıyım sence? Ha ben ona pas atayım mı çocuk ilk 11'de oynasın. Tamam yine bana güzel top. Lan gel lan gol atak. Takımı bari kazandırak gel. Lanet olsun gelmiyor bak bu sefer de gelmiyor.
Ha? Takım gol attı. Orada şut tuşuna bastım. Çocuklar şut atsın diye. Takımın kötü gidişatına dur diyelim bari. Eyza haydi. Tamam. Abi adamlar beni dövüyor ya. Vallahi dövüyor adamlar beni. Çıldırtmak üzereyim. Artık bencilliği bile bıraktım. Pas atarak gol attırmak istiyorum. O bile yalan yani. Tamam güzel. Tamam. Ne bay. Al, bak gene son saniye yemeyin ha. Ağzınıza tükürürüm. Yedeğin de yedeği durumuna düştük arkadaşlar. Oyuncum kötü ve ekstra çok kötü performans sergiliyor. Burada transfer şeyi yok mu ya sezon? Gol makinesi diyor. Çamaşır makinesi bu. Bildirimlerde ne var? Bir şey yok. Beni transfer listesine göndersenize. Burada hocam kiralanmak istesek, hani transfer sezonu var ya, belki beni kiralarlar. Yani kiralık olarak bir yere gidebilirsek. Bak dakika 55'te yine almışlar beni. Dakika 55'te almışlar. Bu maçtan sonra transfer sezonu var arkadaşlar. Başlıyoruz abi. Ya sezon öncesi maçlarında gerçekten sezon ortasında berbat oynadık. Çünkü oyuncumuzun seviyesi çok düşük. Çünkü FIFA 23 alışmaya çalışıyoruz. Bir de defans çok fazla. Hani fiziğe dayalı defans ise gerçekten şey. Hani topa oynamıyor rakipler. Bana oynuyorlar. Bekle geliyorum. Ver kanka ver. Bastım bastım ver. Çok güzel. Harika hareket. Ay. Bu. Bak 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 şuradaki bileğe bak. Kaldırdı topu tık tık. Ama kaleci kova. Tamam şu saatten sonra hadi ben çıkarım. Ne bu? 10 pas tamamla. Orta başarı oranı en az %40 yap. Bir tane orta açarsak sadece o da rakibe şey oyunumuza ise %100 olur. Hocam çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz, işte bu. İşte. Ananı. Nereye vurdum ben ya? Hocam. Bizim oyuncu niye ters duruyor? Allah aşkına bak. Pozisyon tekrar bakar mısın onu? Ha bak bak. Bizim oyuncu bir duruşuna bakar mısın ya? Bak şuna bak Allah aşkına bak. Koşuyor ya. Bak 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 yavaşlatıyorum. Sırtı dönük ya. Eşşoğlu eşek. Vallahi eşşoğlu eşek. Geliyorum abi. Geliyorum. Aldın. Aldın. Ya şut çek şut. Şut çek de asistimiz olsun en azından. Karakter serif. Tamam tamam. Paslı işte bu. Bu. İstediğim futbol bu. Evet. Tekrar bana.
Kanka o topu bana oynasanıza Allah aşkına. Bana niye oynamıyorsunuz o topu? Aptal gibi orta açıyorsunuz. Beyinsiz herifler sizi. Çok sinirlendim size. Tamam, no problem. Geldim. Biz de artık körle yataş yaşı kalkıyor. Biz de eşeklik yapmaya başladık. Ama 1-0 öndeyiz ya. Güzel. Sıkıntı yok. Yani benim için kötü bir ay olmuş olabilir. Yani son 3-4 maç gerçekten beni mutsuz etti ya. Son 3-4 maçta şey yapamadım ya. Takım da güzel oynamıyor, ben de güzel oynamıyorum. Şunla kaleci elinden kaçırmasa demek ki maçı da kazanamayacağız ha. Tamam, tamam. Maçın adamı olduk abi. Güzel. O da güzel. Oha, söylentilere bak. Son gün güncel söylentiler. RK Guatovic RK Paris mi istiyormuş beni? Ya söylentiler çıkmış. Bu güzel bir şey. Yani şu futbolla Paris neyimi istiyorsa bu arada. Tamam, bir saat daha ilerledik. Var mı bir haber haber? Bugün senin için Paris Saint Germain kulübünden teklif aldım ve kabul ettim. Menajerin kendileriyle görüştü, sana haftada 30 bin euro maaş teklif ediyorlar. Bu teklifi iyice düşün. Sonra da gidiyor musun yoksa Bradford City forması giymeye devam ediyorsun? Bana söyle. Oğlum Paris'ten teklif aldım lan ben. Ben en alt ligden 4. ligden geldim. Paris'ten teklif mi aldım şimdi? Vay babaanneni. Vay babaanneni.
Yeter be kardeşim ya.
Abi Paris ben ne yapacak oğlum? 74 overall'im lan ben. Mbappe'nin yerine mi oynatır ki? Mbappe'yi kesebilir miyim lan ben? Lan güzel olur aslında abi Fransa Ligi. Lan ne yapacağım? Arkadaşlar bunu size bırakıyorum. Paris'e kiralık olarak git diyenler yorumlara yazsın. Gitme diyenler yorumlara yazsın. En çok yorum alanı yapacağım. Git diyen daha fazlaysa gideceğim. Gitme diyen daha fazlaysa gitmeyeceğim. Haberiniz olsun. Videoyu tam olarak burada bırakıyoruz. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.